2018'de coğrafi işaret alan Balıkesir kuzusu son günlerde bir hilenin merkezinde. Bazı tedarikçilerin Karaman, Niğde, Konya ve Ankara'dan, yani Orta Anadolu'dan topladıkları hayvanları Balıkesir'deki kesim merkezlerine taşıdıkları ve sonra da piyasaya Balıkesir kuzusu diye sundukları ortaya çıktı. İşte koyun etindeki o akıl almaz oyunun detayları.
Ülkenin her köşesinden hayvan topluyorsun. Bunu Balıkesir'e götürüyorsun. Götürüp kesimi orada yapıyorsun. Balıkesir kuzusu diye getirip piyasaya sürüyorsun.
Balıkesir kuzusu lezzetiyle ünlü ama son dönemde bazı fırsatçılar bu ismi kazanç kapısına çevirdi. O aracılar Karaman, Niğde, Konya ve Ankara'dan kuzu toplayıp Balıkesir'deki kesim merkezlerine taşıyorlar.
Polatlı'dan genelde o tarafa kuzu götürdüklerini biliyoruz.
Kaşeyle vuruyordu Balıkesir kuzusu. Alakası yok. Arkadaşlar, Balıkesir kuzusu yok. Balıkesir kuzusu Türkiye'de bütün bizim tüketicinin ihtiyacını karşılayacak bir potansiyel ortada yok. Bir hayvan yok, bir kuzu yok.
Çoğunun Balıkesir değildir. Karaman kuzu da olsa yine Balıkesir yapıştırıyorlar.
Başka illerden getirilen kuzular Balıkesir'de kesiliyor. Haliyle etiketi ve fiyatı da değişiyor. Balıkesir kuzusu piyasadaki diğer kuzu etlerine göre ortalama 100-150 lira daha pahalı.
Daha kaliteli bir ürün olduğu için.
Tüketici aldığı etin gerçekten Balıkesir kuzusu olup olmadığını anlayabilir mi?
Karkas alırsa ve böyle görmesi lazım. Bakın şurada Balıkesir kuzunun kuyruğu kıvırcık olur. Balıkesir kuzusu bakın. Şu içten yağlı olur. Bu kuzunun sırt kısmı. Balıkesir kuzusu ince ince yağlar olur. Diğer kuzularda olmaz bu yağ.